Milyonlarca öğrenci ve velinin merakla beklediği o açıklamayı Başkan Recep Tayyip Erdoğan dün yaptı ve sınavların ertelendiğini belirtti. Başkan Recep Tayyip Erdoğan anaokullara, kreş, 8 ve 12. sınıflardaki yüz yüze eğitime de ara verilmiş oldu ve resmi, özel, özgün ve yaygın tüm eğitim kurumları 29 Nisan 2021 Perşembe günü saat 17'den itibaren uzaktan eğitime geçmiş olacağını söyleyebiliriz. Milli Eğitim Bakanlığı da sınavların iptal edilmesinin ardından da 17 Mayıs'tan sonra sınavların yapılabileceğinin de altını çizmiş oldu. Bir yandan da ÖSYM'nin gerçekleştirdiği sınavlar var ve en yakın sınavsa 2 Mayıs'ta ALES sınavı. İşte ALES sınavına girecek olan adaylar da merak ediyordu. İçişleri Bakanlığı da o merakı giderecek o açıklamayı, genelgeyi yayınlamış oldu. Özellikle ÖSYM'nin yapmış olduğu merkezi sınavlara katılacak olan adaylar belgelerini ve yanında bulunduracak eş, anne, baba veya bir kişi refakatçi olmak kaydıyla ve sınavdaki katılımcılarla birlikte bu kısıtlamalardan muaf olacağını söyleyebiliriz. Yani ÖSYM'nin yapmış olduğu sınavların belgelerini göstermek kaydıyla özellikle adaylar sınavlara katılmış olacaklar. Bu kısıtlamalardan muaf olmuş olacaklarını söyleyelim ve sözü tekrar size bırakalım Can Okanar.